Arkadaşlar herkese yepyeni bir hellcase videosundan merhaba. Bugün dört yüz elli dolarlık bir bakiyemizle katlamaya çalışacağız. Sizler de sitede oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak yeniden doldur bölümüne girdikten sonra sağ üst taraftaki bölüme heyto kodunu kullanırsanız yüzde onluk bir yatırım bonusu ve sitenin de sizlere yatırmış olduğunuz miktara göre vermiş olduğu bir site coin ile de katlayıp çekiminizi yapabilirsiniz. Bugün biliyorsunuz ki bir önceki videoda katlamıştık iki x not bad demiştik. Şimdi bugün yine aynı performansı bekliyoruz herkesten, bakalım nasıl olacak. Şimdi ee, Hardened, Killjoy, bir de Pago ile Nexus. Abicim güzel bir şekilde üçlü başlayalım diye düşünüyorum. Yalnız benim kasalar falan bir F beş gerekiyor ya siteye. Evet, şu anda düzelttim ve <laughs> düzelttiğim gibi adam iki yüz on beş çekti. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Ee, adam herhalde Max'lardan birini çekti diyebilirim ben size. Bakalım ne olacak. Yani son iki kasa çok bir ümidim yok ama bu saatten sonra çok zor. Bakalım nasıl olacak. Evet, sanırsam burada <laughs> kaybettik. Güzel. Case Battle bölümünden tekrardan devam edelim. Bu sefer evet, kasalar şu an gelmiş. Site kendine gelmiş. V I P kasası. Ya bu çok kötü bir kasaydı. Hatırladığım. Ee, Imdo, Aufray ve Dream. üç tane kasadan bir açalım abim. üç kişi. Umarım bunu kazanırız. Gerçekten de bu önemli bir battle. Good luck. İlk kasada sanırsam ortadaki adam önde diyecektim. yüz on çekti ya. Ya Golden Coil'in yüz onu nedir abi ya? Şaka mısın? Ee, bir de mecha çekiyorsun. E Mecha pa ucuzmuş ama son battle'da evet battık. on dört çekiyorum ya. Burada da battık. Rezalet gidiyoruz şu anda. Sonluk bir iki yüzlük bir, ee, battle açalım. Premium açalım ama ya. Evet, premium açalım biraz da. iki yüz yirmi iki. Son altı tane premium'dan bir go'layalım. Bu inşallah gelir, gelmezse çok kısa bir video olacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakalım. Üzme. Hellcase. O kadar vermedin. Bu sefer vermen lazım. Adam full çekti. Abi bu ne ya? Şaka mısın? StatTrak veriyorsun adama. iki yüz on dolar ya. E ne çekeceğiz de geçeceğiz biz bunu? Ayıptır. Vallahi <laughs> ayıptır ya. Hiçbir şekilde şansımız yok. Rezalet gidiyoruz. Hiçbir şekilde şansımız yok. Bakalım ne olacak? Hyper çekiyor adam. Abi yüz on. İlk defa görüyorum. Premium kasasında Hyper Beast'in yüz onunu. Gerçekten de imkansız. Evet, ben de adama paylemek maksatlı bir de Blue Team çektik. Çok güzel. Evet, son kasada hiçbir şey çekemiyoruz ve adam çok güzel bir şekilde payleyerek çıkıyor. Son bir dört bin beş yüzümüz var. Onunla arkadaşlar sizlere hem göstermek maksatlı şuradan iki tane, bir tane Blast.
Evet, buradan ne çıkacak? Whiteout çıkaydı iyiydi. Yapacak bir şey yok. Ee, bir de bin yedi yüz varmış. bin yedi yüzde de arkadaşlar üç tane kill confirmed zorlayalım. Belki gelir. Şansımız düşük. bir buçuk şans ama belki gelir. Hızlı spin yaptım. Evet, vermedi. Ee, yapacak bir şey yok. <laughs> Şansımız artık ne diyeceğimizi bilmiyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sitenin linki açıklama kısmında heyto kodunu kullanarak sizler de arkadaşlar yüzde onluk bir yatırım bonusu elde edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.